Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Güney Afrika Cumhurbaşkanı, Putin'i tutuklamak Rusya'ya savaş ilanı olur. Güney Afrika Cumhurbaşkanı Ramaphosa, gelecek ay BRICS Liderler Zirvesi için ülkeyi ziyaret etmesi beklenen Putin'in Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yakalama kararı gereği tutuklanmasının savaş sebebi sayılabileceğini belirtti. Gelecek ay BRICS Liderler Zirvesi'ne ev sahipliği yapmaya hazırlanan Güney Afrika Cumhuriyeti, UCM'ye taraf devletlerden biri olarak, zirveye katılması durumunda Rus lider Putin'i tutuklamakla yükümlü bulunuyor. Hükümet, UCM'nin emrinin uygulanmasına sıcak bakmazken ana muhalefet partisi Demokratik İttifak, hükümeti bu emri uygulamaya zorlamak için konuyu geçen ay Gauteng Yüksek Mahkemesi'ne taşımıştı. Cumhurbaşkanı Ramaphosa, konu hakkında gizli tutulması şartıyla mahkemeye yeminli bir ifade verdi ancak Yüksek Mahkeme bu gizlilik talebini uygun görmeyerek Cumhurbaşkanı'nın ifadesini bugün kamuoyuyla paylaştı. Putin'i tutuklamak Rusya'ya savaş ilanı olur. Ramaphosa, mahkemeye verdiği ifadede, Putin'i tutuklamanın Rusya'ya savaş ilan etmek anlamı taşıdığını belirterek Putin'i tutuklayarak Rusya'ya savaş ilan etmek, hükümete verilen yetkilerin pervasızca, anayasaya ve hukuka aykırı bir şekilde kullanılması anlamına gelir dedi. Cumhurbaşkanı Ramaphosa ayrıca Güney Afrika'nın, Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek için taraflarla aktif görüşmeler yaptığını vurgulayarak tutuklama kararının bu çalışmaları da boşa çıkaracağını söyledi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.